Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Frank'le nasıl kupa kasılır onu göstereceğim. Bu videola, bu tarz videoların devamını getirmek istiyorsanız videoya mükemmel bir like atın. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma açıyorsunuz. Taktik ne? Sizin taktiğiniz sizce ne? Söyleyebilirsiniz. Ben bekliyorum şu an. Çimenlerden yük toplayabilirsiniz böyle. En büyük taktik böyle uzaktan uzaktan ulti kasın. Ulti kazarsanız hiç kimse size gelmek istemeyecek. Ulti kasın, ondan sonra gezin haritada. Ya da pusulabilirsiniz. Pusmak da iyi. üç, dört ve üç kişi kalınca çıkabilirsiniz ortaya. Tamam. Canınızı çoğaltın. Mesela ben şimdi şundan ilkten ulti kasacağım. Kaçalım. Bakın şimdi biraz burada bekleyeceğiz. Evet, Nani kapıda bekliyor. Nasıl fake attı buna? Ama her an çimenden birisi çıkabilir. Gördüğünüz gibi bir kişi daha pusuyor. Bu pusma yöntemi oyunun atasözü gibi. Ata mesleği. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nani şimdi gelirse ölecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki dakikada beş kupa aldık. Ben bu aralar Frank'e kupa kasacağım. Kulübümüzün kulübümüz böyle. S. Arkadaşlar, Frank'le kupa kasmak kolay işte. on like gelirse Piper Piper'la kupa kasma taktiğini göstereceğim. Edgar varsa karışmayın Edgar'a. Birinci tak madde madde sıralayayım olması ben. Birinci taktik bu. Çimende bekleyin şöyle çimende. Gaz geldikçe bir üst çimene. Böyle canaz birisi gelirse atın mermiyi ölsün. Bu birinci mermi. Ay birinci taktik.
Evet, gördüğünüz gibi rahatça şimdi kupamızı alabiliriz. En az beş kupa. beş kupa cepte. Ha, çift, çift, çift hesaplaşmaya kalacağımız için yükleri toplayabiliriz. Ama yük toplamayın. Edgar falan gelirse alır. Sizi keser rahat. Evet, öldük. Aa, şeymiş, sahteymiş. Gördüğünüz gibi rahat garanti altı kupamızı aldık. Şimdi ikinci taktiği göstereyim. İkinci taktiğimiz ise yük toplama. Yük kırın. Yük kırıp saldırabilirsiniz. İkinci taktik bu. Şöyle yürüyün yürüyün. Vurun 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 vurun. Nita var. Arkadaş olabilirsiniz. Ulti kasıp onu öldürebilirsiniz rahat. Tamam, ben şimdi rahatça ulti kasacağım. Gel buraya Nita. Gördüğünüz gibi böyle rahatça insanlara satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Carl beleşçilik yaptı. Ama öldü sonra. Ha, bu ve rahatça yükümüzü aldık. Yük toplayın böyle. Tamam, şimdi herkes sizden korkar. Ve öldük. Neyse, bu taktik de böyleydi. İkinci taktiğimiz. Bu taktik çok başarılı olmuyor. İkinci taktiğimize geçelim. Hayır, son taktik bu. Arkadaş satma yöntemi bu da. Ha, bu da savaşma yöntemi arkadaşlar. Savaşın böyle güçsüz kişilerle. Ama bence bu son yöntemi yapmayın, iyi değil çünkü. Mesela ben ilk taktiği deniyorum. Siz ilk taktiği yapın. Bilerek birinci sıraya koydum onu. Onu yapın. Mesela daha demin birinci, ikinci taktikte bu zamanda üç kişi kalmıştı. Şimdi Barley ile kapışacağız. Böyle bekleyin. Aa, adam bizi gördü.
Arkadaşlar merhaba. Ben Bulut'un kardeşiyim. Ve ben Bulut'un abisiyim. Şaka şaka.
Kaçın kaçın kaç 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 kaç.
Birbirimizin sesleri benziyor.
Ve gördüğünüz gibi öldük.
Yanlış tarafa gittim. Neyse kendim de.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın.
Bye.